Merhaba. Merhaba. Heavy'ler baya kalabalık geliyorlar. Sinirler baya. Hayır hayır hayır. Çok heavy var orada. Çok heavy var. O. Hareket hızımız çok iyi ya. Bunların hiçbiri kaçamıyor elimizden. Dur. Ölmeyelim. Hareket hızı ben sol sağ yaptım. Orada mermi yemeyeyim diye bak geri yemedim ha. Bunu da aldık. Bunu da aldık hadi. Ölmeyelim abi. 11 kellemiz var. Aga be aga. Hayır hayır. Hayır hayır. Oh, o canım var. Çok şey ölmedim ya. 11 kelle hadi bakalım. Biraz daha can almak istiyorum. Oho, 14 kelle. Hayır hayır. Şimdi oraya zoom bekleyecekler.
Roll back to hell, you bloody cat!
Kaç. Run. Bunu kesemeyiz ya. Ne yapıyor bu psikopat? Hadi be. Arkamdaki pyro beni blokladı. Evet. Devam edelim. Şurada bir tane şey var. Karşı takım full oyundan çıkmış yalnız. O kadar çok kesmişiz ki. <laughs> İyi bugün en azından o kadar. Şu spy ya bak. Ne yapıyorsun kanka sen? Amaç ne bak. Şunun amacını anlayabilen varsa söylesin. Bak öldü. Bak öldü.
Keserler bunlar bizi ya. Geleceğim mi? Ay ay. Bizde 4 tane sniper var. Hala heavy alıyorlar. Aga be, onu ben alaydım süper olurdu. Yok şimdi gideceğim. Gördü beni gerçi. Orada durmaz ama deneyelim şansımızı. Haydi. Güzel. Bir tane daha. Abi kaç tane canım var? Kaç canım var? 4 can. Allah'ım inanamıyorum. O nasıl bir can ya? Vurdum vurdum ölmedi. <laughs> İnanılmaz. Dedim bakın şu. Bakın efendim. Şu. Bakın şunu. Nerede o? Bak bunu aldığınızda canınız azalıyor. Adamın elinde olduğu için canı azdır diye saldırdım ama o ölmüyor arkadaş. Vur vur ölmüyor. Çarptım ya. Bak bu Pyro'yu da saldırma taktiklerinden biri bu. O sizi ittiği an koşuyorsunuz üzerine. Ya bu artık sabahtan akşama kadar itecek. Gelirse ölür ama buraya. Atlarsa ölür. Öldü zaten. Aga be. Aga be. Dönüş yapamadım abi. Evet. Onu görmediniz. Olur öyle vakalar. Tamam o cümleyi kurmak istemiyorum artık. Biliyorum herkes baydı artık millet. Bak öl be. Teşekkür ederim. Ayıp olacak ama. Karşıda bayağı sniper var ya. En azından siz beklemeyin. O bekleme süresini beklemeyin diye hemen geçiyorum oraya. Videoda. Ah be medik. Medik ya. Eksi heal verdi ona. Ölmedi ondan. Karşı çok daha demin Spy iki tane heavy kesti ya. Karşıda o kadar çok şey var ki. Bunu kestik güzel. Yoldan birini avlamaya çalışacağım bu sefer.
Haydi. Yes. Yes. Hayır öldürme ya. Abi ya. Ne güzel yapmıştık. Hareketimizi yapmıştık. Neyse hadi devam edelim. Evet. Kaybetmeye doğru emin adımlarla gidiyoruz şu an. Hemen arkacılık yapıyoruz. Birini bulacağım burada, keseceğim. Tamam. Bak şimdi. Sen öldün kanka. Kaçamazsın ya. Şey kart gidecek kart. Karta bakalım. Daha demin spy bizimki bir güzel değildi. Karta buralarda duralım. Karta şimdi iterlerse biz de koşarız. Oy kaç tane ev var orada? Ama bir şol demomanım. Bak en büyük hata hep Medin yaptığı hata bu. Oradaki öleceğim mi artık, teşekkür ederim. Şunu hadi be. Ben ondan önce vurum dedim de vuramadım. Bizim takım iş yapmıyor baksana. Biz demomanla yapıyoruz bu işi. <laughs> Ama evileri de yapacak bir şey yok. Neyse. Sağlık olsun. Bir başka videoda.